Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Laravel'de route ve view yapılarını görmeye çalışacağız. En basit ve en güzel anlatımla sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup ve bu videoyu paylaşarak kanalımıza daha çok destek olabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle projemizi başlatmamız gerekiyor. Bunun için komut dosyasını çalıştıralım. Buraya geliyorum. Şu an masaüstümün içerisine Laravel klasörüne giriş yapmasını sağlayacağım. Cd diyorum. Desktop deyip ben masaüstüme bir gidiyorum. Buradan cd deyip Laravel klasörüme geliyorum. Siz nereye yerleştirdiyseniz buraya onun adresini yazmanız gerekiyor. Daha sonra php artisan serve diyerek ben Laravel'i çalıştırabilirim. Laravel'imiz çalıştıktan sonra da tarayıcımıza gelip localhost 2.8000 yazarsak bizim Laravel'imiz görmüş olduğunuz üzere çalışacaktır. Burada yapmamız gereken işlem sadece bu kadar. Şimdi Laravel'imizi hızlı bir şekilde başlatalım. Bu sayfamız bizim ne sayfamızdı? Bunu daha önce size söylemiştim. Resource klasörünün içerisinde, Views klasörümüzün içerisinde welcome.blade.php'di. Burada yapmış olduğumuz her bir değişiklik sayfada değişiklik yapacaktı. Şimdi bizim dersimizdeki işlemlerimiz route klasörünün içerisinde web.php'de. Biz burada sayfamızın yönlendirmelerini yapacağız. Mesela düz php yazarken nasıl oluyordu? Header.php'de en üstte home.php, index.php gibi yönlendirme yapabiliyorduk. Ama Laravel'de bu şekilde karmaşık yapılar yok. Bunları hepsini farklı klasörde yapıyoruz. Ve bu da bizim projemizin çok fazla harman çorman olmasını, yani spagetti olmasını engelliyor. Biz yönlendirmemizi route klasörünün içerisinde yapacağız. Mesela buradaki yönlendirme de şu anlama geliyordu. Eğer kullanıcı sadece localhost 8000 yazdıysa ve başka bir şey yazmadıysa bize welcome.php'yi yönlendir diyor ve karşımıza da bu ekran çıkıyor. Şimdi biz mesela şöyle yazacağız. Kullanıcı buraya oyun yazarsa biz oyun.php'ye yönlendireceğiz. Başka bir şey yazarsa o sayfalara yönlendireceğiz. O yüzden şimdi işlemlerimize hemen başlayalım. Ben buradaki route yapımı şöyle bir tane kopyalıyorum ve bunu alt tarafa doğru yapıştıracağım. Tamam mı? Route diyorum. Eğer kullanıcı, bakın şurada slash ifadesi var ya, buradan sonra ne yazsın bizim kullanıcımız? Oyun yazsın. Daha önceki göstermiş olduğum örnek. Yani şuraya gelip oyun yazarsa o zaman biz hangi sayfaya yönlendirelim? Oyun sayfamıza yönlendirelim. Yani oyun.php sayfamıza yönlendirelim. Ama şu an böyle bir sayfamız yok. Bunu oluşturmamız için de Views klasörümü açıyorum. New file diyorum. Buradan oyun.blade.php diyorum. Enter butonuna bastığım anda benim görmüş olduğunuz üzere Views klasörümün içerisinde oyun.blade.php'm oluştu. Buradan küçük bir yazı yazalım. H5 etiketimin içerisine merhaba, hoş geldin yazalım, tamam mı?
Bunu da kaydediyorum. Şu an benim burada yapmış olduğum işlem neydi? Kullanıcı oyun yazarsa benim oyun.php'mi yönlendir dedim. Tarayıcıma geliyorum. Zaten burada oyunumu yazmıştım. Enter butonuna basıyorum. Merhaba, hoş geldin yazımızı bana bastırdı. Çünkü oyun.php'imde sadece bu yazımız var. Bunun mantığını anladınız. Oldukça basit arkadaşlar. Sadece yönlendireceği sayfayı yazıyoruz ve bizi bu sayfaya yönlendirmesini sağlıyor. Peki şöyle diyen arkadaşlarımız muhakkak olmuştur. Benim sayfaya yönlendirmeyeceğim. Oyun yazdığı anda oyuna hoş geldin yazsın ve bana 2 ile 5'i toplasın diyebilirsiniz. Hemen bunu yapalım isterseniz. Buraya geliyorum. Return diyorum. Çift tırnaklarımı açıyorum. Oyuna hoş geldin. 2 artı 5 eşittir 7 yazsın. Tamam mı? Bu şekilde yazıyor. Tarayıcıma geliyorum. Yeniliyorum. Oyuna hoş geldin. 2 artı 5 eşittir 7 diye bana bastırdı. Tabi bunu direkt toplama da yapabilirsiniz. 2 artı 5 deyip bunu bu şekilde bırakırsınız. Tarayıcınıza geldiğinizde ise size 7 sonucunu bastıracaktır. Görmüş olduğunuz üzere route yapısı oldukça basit. Burada dilediğiniz gibi işlemler yapabilirsiniz. Hatta bunu böyle sürekli kurcalayın. Bir şeyler yapmaya çalışın. Bunu oldukça öğrenirsiniz. Mesela biz daha önceki işlemimize döndürelim. Return diyorum tekrardan. View diyorum. Ve bizim oyun.php'mize yönlendirmesini sağlayalım. Tamam, bunu yazdık. Noktalı virgülümüzü de buradan koyuyorum. Tekrardan bunu da görelim. Oyun yazdığımızda bizim oyun.php'mize yönlendirmemiz sağlandı. Biz bazı işlemler yapacağız. Kullanıcı bize get'le mi gelmiş, post'la mı gelmiş bunu öğreneceğiz. Get'le post'un ne olduğunu bilirsiniz zaten. Eğer php biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Get bizim buradaki değerlerimizin açık olmasıydı. Biz mesela ne yapıyorduk PHP'de? Id eşittir 7 diye gidiyorduk. Değil mi? Ama post'la gönderdiğimizde id değerini gizli bir şekilde gönderiyorduk. İşte şimdi biz kullanıcının post'la mı geldiğini yoksa get'le mi geldiğini göreceğiz. Hemen yapalım isterseniz. Şu an get oyun diye oyun.php'mize gidiyordu. Burada hemen işlemimizi yapalım. Body etiketimizin içerisine şöyle geliyorum. Geldiğiniz metot eşittir desin ve bize hangi metodla geldiğimizi bastırsın. Bunun için ne yapalım? PHP etiketimizi açalım. Echo diyelim. Hocam buraya PHP yazdın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu siz yabancı karşılamayın diye PHP yazıyorum. Ama ileride buradaki başlangıçtaki PHP'ler kalkacak gibi işlemler olacak. Şu an sadece yabancılamayın diye bu şekilde yazıyorum. Dolar alt server diyorum ve bize metodunu bastırsın. Request diyorum. Alt metot diyorum. Şimdi bunu bu şekilde yazdık. Hemen görelim. Tarayıcımıza geliyoruz. Yenileyelim. Ve bana geldi ki geldiğiniz metot get. Çünkü ben burada oyunu açık bir şekilde yazarak geldim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Laravel'in herhangi bir zorluğu yok. PHP biliyorsanız bu eğitim serisinde hiçbir zorluğunu da çekmeyeceksiniz.
Bunu öğrenmek için de tam bir şekilde oturması için de size tavsiyem şudur. Öncelikle videoyu şöyle baştan sona bir izleyin. Ondan sonra benim yaptıklarımı sizler de yapın ki daha rahat bir şekilde bu eğitim serisini anlayın derim. Ya da bunu önce mantığını anlayıp sonra yapmanız daha iyi olacaktır. Şimdi bunu bir de post metoduyla yapalım ve işlemimizi bitirelim. Buradan bir form oluşturacağım. Formumun class'ını kullanmayacağım. Basit bir form. Çok uğraştırmayacağız zaten. Nereye gitsin? İşlem yazalım ve bunu işlem diye bırakalım. Metoduna da post diyorum. Ve buradan bir tane buton oluşturacağım. Pardon. Buton diyorum. Butonumuzun type'ı submit olsun. Name'ini bile kullanmayacağız burada. İsmine de gönder diyorum. Ve bu şekilde butonumu oluşturdum. Gelip yenilediğim anda benim butonum gözüktü. Buradan da işlem diye gidecek artık. Hemen bunun route yapısını oluşturalım. Route'umu buradan kopyalıyorum. Altına yapıştırıyorum. Route diyorum. İşlem diye bir şey gelirse o zaman bize return desin. Hani daha yeni burada yazmış olduğumuz kod vardı ya, neydi o? Echo $server request method. Bunu hemen buradan geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Tamam mı? Eğer işlem diye bir şey geldiyse bana metodunu bastırsın. Ama bu sefer bu get değil de post olacak. Burada yapmam gerekecek bu kadar. Ve bana oyunda bir hata bastırdı. Hemen o hatamıza bakalım. Ha, şurada echo'yu kullanmayacağız. Doğru. Bunu buradan siliyorum arkadaşlar. Gelip yenilediğim anda bu şekilde ekran benim karşıma çıktı. Buradan gönder butonuna basıyorum. Ve benim karşıma bu şekilde bir hata çıkıyor. Hocam bu hata ne? Bu hata arkadaşlar bizim Laravel'de kesinlikle bilmemiz gereken çok önemli bir hata. Şimdi biz PHP'de ne yapıyorduk? Formu bu şekilde oluşturup direkt gönderebiliyorduk. Ama Laravel'de bu yapı güvenli değil. Bu yüzden Laravel güvenli olmadığı için bize bu şekilde bir hata bastırıyor. Laravel için de bunu güvenli yapmak için formumuzun içerisine @csrf yazmamız gerekiyor. Bu bizim formumuzun güvenli bir şekilde gönderilmesini sağlayacaktır. Şu an gelip eğer ben yenilersem ve gönder butonuna basarsam bana post diye bastırmış oldu. Bunu anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu CSRF'yi kesinlikle kullanmayı unutmayın. Bu bizim formumuzun güvenli bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Bunu unutursak gelip tekrardan denersek gönder butonuna bastığım anda bu hatayı alıyorum. Bunu geri koyarsak da gönder butonuna basıyorum ve bana post diye bastırmış oldu. Şimdi hızlı bir şekilde ne yaptığımızı 10 saniye içerisinde anlatacağım. Ondan sonra bu dersimi bitireceğim. Web.php'ye geldik. Buradaki route yapılarını oluşturduk. Oyun diye giderse oyun.php'mizi aç dedik. Buradan da bir de post ile alakalı örnek görmek için post dedim. İşlem diye bir şey gelirse bana da bunun metodunu bastır dedim.
Aynı şekilde buradan da formumuzu gönderdik. Post ile olan metodumuzu gördük ve get ile olan metodumuzu buradan görmüş olduk. Umarım bu videoyu anlamışsınızdır. Oldukça basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa yorumlarda bildirirsiniz. Ben yetişemesem de bazen çünkü oldukça çok mesaj geliyor. Bu soruna birçok arkadaşımız cevap verecektir. Ama gene elimden geldiğince mesajlara cevap vermeye çalışacağım. Laravel'de bu şekilde. Buradaki dokümanların hepsini laravel.com'dan sizler de bulabilirsiniz. Oradan da yazılı bir şekilde tekrar yapabilirsiniz. Sizden de şunu istiyorum arkadaşlar. Biz mesela bunu yaptık ya, oyun diye yaptık. Siz bunu başka bir şey üzerinde de yapın. Mesela eşya diye yapın. Başka bir dosya üzerinde yapın ki her şey netleşmiş olsun. Buradaki değerleri bir yanlış girmeye çalışın. Mesela şunun sonuna S ekleyin. Bakın şu an ekledim. Tarayıcıma geldim. Oyunu açıyorum. Benim karşıma 404 hatası geldi. Bunu görün. Mesela aynı şekilde buradaki S'i silin. O S'i buraya atın. Tamam mı? Gelip bu sayfayı yenileyin. Bu sefer de karşımıza bu şekilde Laravel'in kendi içinde hatalar çıktı. Bunların hepsini arkadaşlar yapa yapa öğrenirseniz sizler Laravel konusunda uzman olmak için adım adım ilerlersiniz. Bunu da size kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bu şekilde hataları görmek bizim için oldukça iyi olacaktır. Küçük bir örnek verip de bu dersimi bitireyim. Yani mesela küçük bir çocuk düşünün. Bu çocuk hayatında bir şeyler yapmak için her şeyi merak eder, değil mi? Mesela eskiden sobalar yanardı. Sobaya bile çocuk değer bazen. Yanlışlıkla da olsa. Çünkü onun sıcak olduğunu bilmiyor. Ve ona dokunduğu anda da eli yanar ve o acıyla bir daha o sobanın yanında bir metre bile yakınında gezmez. İşte bu örnek aslında çok güzel bir örnektir. Bizler de eğitimde bu şekilde yapmalıyız. Mesela daha yeni hatamız neydi bizim? Oyun S yazdıydık ve tarayıcımıza gelip yenilediğimizde 404 hatasını aldık. Şimdi eğer ileride bu şekilde bir hata alırsam ben burada hata yapmışım deriz ve bunu güzel bir şekilde düzenlemeyi yaparız. Bu videomu kadar tutacağım. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.